Kanalımızdan herkese merhaba. Böyle ufak bir canavarın size daha önce tanıtımını yapmıştım. Takip edenler bilir. O videoyu çekerken video sırasında şu kablolar elimde böyle duruyormuş. Ben de dur bakayım nasıl dönüyor, bunun arasında da pin var dedim. Bir döndürdüm, çarpıldım ama felaket çarpıldım. Nasıl çarpıldım? Ya şimdi bakın 220 voltla çalışıyor. Mantıklı. Bunu böyle zaten dakikada 5-6 tur diyor. Şöyle ben bunu döndürdüğüm zaman bu uçlardan elektrik çıkar. Ama dalgınlığıma geldi. Dur bir bakayım dedim, bundan kaç volt elektrik çıkıyor acaba dedim. Ben de hemen ölçümünü yaptım. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Bakın ufacık motor ve ampul yakacağız biz bu motorla. Şimdi bakın. 377. Daha da çıkıyor. Ben 450'lere civarına da çıktım. Tur RMS yok galiba bunda, anlık ölçüm yapamıyor. Bakın gördünüz mü az evvelki 400 küsürlü voltajları. Yine 400 küsür voltajlara çıktı. Yani benim de öyle feci şekilde çarpılmam gayet normal. Akım veriyor. Hani akım vermiyordur diyenler var ama. Şimdi gelin bakın ben bunu bir ampule bir takayım da görün. Normal rezistanslı ampul yoktu. Hep bu tarzda ampullerimiz var elimin altında. O yüzden şuna ben bir lehimini yapayım tutturmak için. Anca bunu da gösterebileceğim. Normal tel ampul olsaydı, telli ampul, ona da denerdim de yok maalesef. Olmasında zaten dünyanın elektriğini harcıyor ampuller, verimi de az bunlara göre. Bunlar gayet iyi. Şöyle kendi kameramızın ışığını kısayım biraz. Bakın. <laughs> Görüyor musunuz? Normal şu anda siz bunu bir evde bir odanın içinde çalıştırsanız odayı aydınlatır. Kameradan direkt böyle net belli olmuyor ama bildiğiniz jeneratör işte ya. Ya bu kadar elektrikle de bunu yakmak gayet normal. Evet değerli takipçiler, bu çarpılmamın ardından sizlere bunun videosunu çekmek istedim. Gayet hoşuma gitti. Bu videoyu ilk defa izleyenler için bu motorların tanıtımını yapmıştım. Bakın motorlar 220 voltla çalışıyor. Şu anda bu 5 lira 6 RPM'lik. Bunun daha önceki tanıtım videoda da şöyle elimin altındaydı. Onu da getireyim. Hatta şunu da sökeyim. Başında kalmış plastiği. Bakın 33 RPM'lik bunun tanıtımını yapmıştım.
Bunların fiyatı yaklaşık 1 dolar civarında ama gel gelelim ki torku muazzam yüksek. Yani bunu böyle elinize tutmaya çalıştığınız zaman feci şekilde zorlanıyorsunuz. Ve bunun bir güzel özelliği daha var. Zorlanınca ters istikamete doğru dönüyor. Videoda yine belirtmiştim. Bu daha çok nerelerde kullanılıyor? Elektrikli bu vantilatörler var ya, vantilatörün başı bir sağa bir sola dönüyor ya, o işte zorlandığı zaman hemen ters istikamete dönmesini sağlıyorlar bu motorlar sayesinde. Neyse, diğer videoda anlatmıştım zaten. Diğer videoyu da aşağıdaki açıklamalarda bulabilirsiniz. Kanalımızdan bu tarz böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız lütfen sizden bir ricamız var. Abone değilseniz abone olun. Hoşunuza gittiyse de beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.